İstanbul'da çok yoğun bir kar yağışı var ve bu kar yağışı maçları nasıl etkileyecek konusu. Türkiye Basketbol Federasyonu bir hafta öteledi maçları. Türkiye Futbol Federasyonu da Süper Lig'in altındaki ligleri bir hafta öteledi ama Süper Lig'i ötelemedi. Bu konuda Ilgaz Çınar'ın Galatasaray konuşurken bir söyleyeceğim var dedi ve biz de bunu konuşacağız şimdi.
Ha, şimdi şöyle söyleyelim. Bu cümleyi kurduğumuzda muhtemelen şöyle diyecekler. Efendim işte alt liglerdeki zeminlerle Süper Lig'deki zeminler aynı mı? O yüzden ertelememiştir. Bunu diyeceklerdir. İşte her şeyi kötüsünden bakmayın diye.
İmkanlar ya da
Abi iyi de şimdi ne diyeyim yani Bandırma Spor'un deplasmana uçacağı uçak elverişsiz hava şartları yüzünden gitmiyorsa veyahut da seyahat engelleniyorsa Süper Lig kulüpleri başka bir rotadan gitmiyor ki. Hani Çin İpek yolunu takip edip stada ulaşmıyor ki bu adamlar yani. Sonuç itibariyle belirli bir kilometrede yeryüzü yüzeye sıkışmış aynı havada uçuyorsun yani, anlatmaya çalıştığım bu. Veyahut da aynı otobüste aynı yollardan seyahat ediyorsun. Senin için Süper Lig için 1000 tane Yavuz Sultan Selim Köprüsü kurulmadı yani, sürekli <laughs> yolların kapanma noktasına gelip gelmeyeceği falan yani. Aynı yol, aynı hava şartları nasıl olur da TFF 1. Lig, 2. Lig, 3. Lig, Kadınlar Süper Lig dahil olmak üzere ve hatta zemin konusuna girmişken niçin basketbol kaydırıldı? Yani adamlar açık alanda mı basketbol oynuyorlar? White Man Can Jump mı yapıyoruz biz burada? Wesley Snipes'la şey gibi yani. Hayır, adamlar kapalı alanda oynuyorlar değil mi? Parke. Hani parkeden bahsediyoruz yani. Bunlar kaydırılıyorsa ve bütün alt kategoriler, diğer kategoriler kaydırılıyor da niçin Süper Lig kaydırılmıyor? Bunun nasıl bir mantıklı açıklamasını yapılacak? Bana göre belki de çok mantıklı bir şeyleri vardır ama ben hala mantıksız bulduğum için nasıl mantıklı açıklaması yapılacak? Bir, onu merak ediyorum. Hatta ve hatta yani sırf bak daha o işte MHK Başkanı'nın konuşmalarına falan girmeden de şunu söylüyorum. Yani beIN Sports, S-Sport teklifiniz çok yüksek. Yanlış yapıyorsunuz bence. <laughs> Bu organizasyon şemasına, bu yönetim şemasına yani. Yani anlatmaya çalıştığım şu. İstanbul'dan bir uçak havalanamıyorsa İstanbul'a uçakla inemez diyelim biz. Hadi öyle ifade edelim. Kayseri'de yollar kapanıyorsa benim rehber arkadaşlarımın hepsi fotoğraf attılar. Yani turistleri oynatamıyorlar yerlerinden. Yerden. Nasıl olacak da burada takımlar gidecek veyahut da seyahat edecek gibi şeyler söylüyoruz. Ha şöyle yaparsın. TFF olarak dersin ki arkadaşlar AKOM bize çok ciddi bir uyarıda bulundu. Bu yüzden Türkiye'nin genelinde seyahat etmek çok sıkıntılı bir hale gelecek. Ama çok da sıkışık bir fikstürümüz var.
Bu yüzden kaydırmaları da çok iyi yapamıyoruz. Belki de sıkışacağız diyelim, hani öyle ifade edelim. AKOM'un da uyarısını biz ciddiye alıyoruz. Ve diyoruz ki bütün Süper Lig takımları, diğer ligleri kaydırdık ama Süper Lig takımlarını Antalya'da topluyoruz. Ve 4 günlük, 5 günlük bir organizasyonla Antalya'da bu haftanın maçlarını bitiriyoruz dese bak yine çok anlaşılabilir bir durum olacak. Çünkü sen Galatasaray için ne dedin? Muhtemelen Antalya'ya inip kamp yapıp oradan geçecekler dedin. Olasılıklardan birisi de buydu yani Galatasaray için. O yüzden hani niçin Süper Lig ertelenmedi? Ben bunu niçin kaydırılmadı daha doğrusu? Bunu çok merak ediyorum. Dediğim gibi aynı coğrafya, aynı yol, aynı hava şartları, aynı yol şartları ve her şey kaydırılırken Süper Lig kaydırılmıyor. Bana çok anlamsız geldi, bilmiyorum. Anlamlandıran varsa da onlara da saygılıyım tabii ki yani.
Peki Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu'nun açıklamaları, Güntekin Onay'a verdiği röportaj seni ne kadar tatmin etti abi? Yani ben kendi fikrimi söyleyeyim abi sana pas atarken. Seçim bu kararın verilme sürecini ve verilme kriterlerini anlatması güzeldi. İşte bir terör örgütüyle de bu arkadaşların bir ilişkisi yok vurgusu da önemliydi. Herkesin bir ailesi, çoluğu çocuğu kısmını konuştuk çünkü defalarca. O kısım da önemli. Cüneyt zamanlama konusunda tatmin etmedi beni açıklama. Yani bir dakika daha geçirecek vaktimiz yoktu kısmında ama yani Cüneyt Çakır'ın bir Dünya Kupası yaşama ihtimali var. Yani onu başka bir şekilde de çözebilirlerdi sanki. Ne diyorsun abi sen?
Yani bir şöyle başlayayım ben de. Soru şu şekildeydi yanlış hatırlamıyorsam. Mealini söylüyorum. Şampiyonluk yarışı bu kadar rahat olmasaydı ne yapacaktınız noktasında belki bu kararı öteleyebilirdik dedi, değil mi? Mealen yine.
Evet, sizi etkiledi mi Trabzonspor'un tek başına kalması? Tek başına değil ama etkenlerden biriydi diyor.
Peki. O zaman şöyle söyleyelim. Bu ligde ikincilik mücadelesinin hiçbir anlamı yok mu o zaman? Şimdi her şey sadece şampiyonluk mu yani? Her şey sadece bir kupa mı sadece? Konyaspor'un geleceğini çok etkileyecek lig ikinciliği.
Küme düşme.
Tabii küme düşme hattını çok etkileyecek. Yani her şey şampiyonluk mu dediğimiz nokta buydu. Bu işin birinci kısmı. İkincisi 1,5 ayda karar verdik dediniz. Siz bu hakemlerin o 1,5 aylık süreçten önce ne yaptığını bilmiyordunuz da. Bu 1,5 ayda mı öğrendiniz? Peki 1,5 ayda ya bu canı yanan takımlar ne olacak eğer varsa? Bir hata yapmışlar ki bu kararlar verilmiş, öyle değil mi?
Ciddi hatalar yapmaya. Canı yananlara ne olacak peki? Yani lig biterken, lig bitmeden devam ederken kural değişir. Lig bitmeden genelgeler değişir. Talimatlar <laughs> değişir. Lig biterken küme düşme kaldırılır birdenbire enteresan bir şekilde. Yani küme düşmeyi niçin kaldırıyorsun? O zaman niçin şampiyonluğu veriyorsun denir. Yani her şey şampiyonluk mu dediğim nokta buydu buydu gibi. Ve yine bence çok anlamsız ve saçma sapan bir şey. Ve insanların kafasına daha fazla tohum ekiyorsun bu kararı vermekle. Bence Ferhat Bey'di değil mi ismi? Ferhat Gündoğdu muydu?
Evet, Ferhat Gündoğdu.
Bence Ferhat Gündoğdu Türk insanının nasıl düşündüğünü anlayamamış bunca süre. Öncelikle onu söyleyeyim. İkincisi, dediğim gibi oyun devam ederken bu kadar ciddi bir değişime girmek de zararlıdır. Başta o var. Çünkü hep şunu düşünür insanlar. Peki abi bizim canımız yandı, ne olacak şimdi? Diyecek. Benim canım yandı, ne olacak diyecek. Aa bak bu şu maçı kazandığında bu sıraya geldi. O sırada ben kaybettim. Benim sıralamadaki yerim değişti diyenler bir şey söylese maalesef haksız duruma düşecekler. Yani ben hiç anlamlandıramadığım bir şey. Sezon biter. Sezon bittiğinde dersin ki bundan sonra bu hakemler hakemlik yapamayacak dersin. Bu hakemler bundan sonra görev alamayacak dersin. Ve iş daha doğru yapılır. Yani ben hala şey yapıyorum. Anlamlandıramıyorum <laughs> kendi kafamda yani. Ne yapmak
Tabii sene içinde yani o hakemleri çek geri plana. Sene sonunda yaparsın açıklamanı.
geri plan. Tabii canım, tabii. Atıyorum git işte Pendik Spor, Buca Spor maçına ver çarşamba günü.
Evet. Verme maç, dinlendir.
Değil mi?
2 hafta, 3 hafta.
Ve 2 hafta dinlendir.
Yaptınız bu. Daha önce yapıldı bu. Ali Palabıyık sene başına ne kadar dinlendirildi hepimiz gördük işte.
Tabii.
Bunu yine yapabiliriz.
Baya baya. Ve herkes onu Cagney'in golü yüzünden olduğunu sanıyor.
Peki bu...
Ama bir şey söyleyeyim. Galatasaray'ın yediği ilk golde de 2 tane faul vardı. Onu görmezden geldi belki de. O yüzden dinlendirilmiştir yani. Yani herkes bir yere yoruyor ya işi. Öyle bakmayın işe. Yani bir taraf yüzünden bakmayın. Dinlendirirsin. Dersin ki yollarını ayırmak istedin, devam etmek istemedin hakeme. Bu hafta şu maçı yöneteceksin ikinci lig kategorisinden dersin. Hakem de der ki abi bir dakika galiba bu bir uyarı der. <laughs> O zaman ben bir bırakayım da diyebilir. Bana bu maçımı layık gördünüz diye. Kaldı ki teknik direktörün, futbolcunun ve hakemin ligi olmaz. Ben bunu burada bir küçümseme olarak kullanmadım. Nasıl algılanabileceği yönünde söyledim.
O biraz mobbinge girebilir mi abi? O biraz mobbinge girebilir mi? Mobbing gibi olabilir mi o biraz?
Niçin? Yok, hakemsin abi. <laughs> Yani illa Süper Lig mi yöneteceksin? Hakemsin. <laughs> Yani hakemlik nedir? Yani atıyorum ben şimdi burada biz voleyle anlaşırken sadece bu programa çıkarım mı dedik? Hayır, bak bir sürü şey oluyor. Biz hepimiz <laughs> belirli programlara çıkıyoruz. Hayır çıkmam falan. Hatta ben bunu mobbing olarak algılayabilir miyim hiç? Hayır. Bir görevim var. Nedir görevim? Hakemlik. Yani nedir? Maç yönetmek. Süper Lig maçıyla ikinci lig maçı arasında da bence bir fark yok yani. Maç yönetmek çünkü. Yani Mustafa Reşit Akçay'ın dediği gibi teknik direktörlerin ligi olmaz dediği gibi Hakemlerin de ligi olmaz. Üçüncü ligden geliyorsan üçüncü ligde de tekrar maç yönetebilirsin bir gün ömrü hayatında. Ama bunu her hafta yaparsan evet o biraz <laughs> mobbinge girebilir yani de her hafta değil. <laughs>
<laughs> Evet, bundan sonra nasıl olacak çok merak ediyorum.
Ama ara ara yapıp ara ara dinlendireceksin abi. Bu kadar basit. Sene sonunda da gitti bitti diyeceksin abi yani. Biz de diyeceğiz ki abi bu adam zaten şu maçı yönetmişti. Bak o zamandan uyarı ateşini yapmış MHK falan deriz. Bir şey deriz yani.
Abi ağzına sağlık.
Eyvallah, sen de ağzına sağlık.
Bu hafta Geleceğe Dönüş'te Ilgaz Çınar'la birlikteydik.
Teşekkürler.
Socios.com sundu. Videoya beğenilerinizi, her videomuza sorularınızı, yorumlarınızı yazın. Onları okuyup tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.